Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Ee, küresel piyasalara baktığımızda genel olarak zaman zaman satış baskısı gelse de vadelilerde uzak doğu tarafında yine de e, rüzgar arkamızda, risk iştahı devam ediyor küresel piyasalarda. İçeride zaten e, söylemeye gerek yok. Gün içerisinde anlık yoğun satışlar geliyor zaman zaman ama hızlı bir şekilde hemen daha üst seviyelere çıkıyoruz. iki bin puanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. BIST yüz endeksi tarihi zirve rekor seviyesini tazeledi. E, dün de tazeledi. E, bugün için açılışın endeksin e, yatay başlayacağını düşünüyoruz. Hafif pozitif. Yukarı yönlü hareketlerde iki bin on seviyesi ilk direnç noktamız. Bunun üzerinde iki bin yirmi seviyesini takip ediyor olacağız. Olası geri çekilmelerde iki binin altında kalması çok sorun olmuyor ama e, bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesi önemli. Bu noktanın altına sarkarsa biraz satış baskısı gelebilir ama şu an için rüzgar arkamızda hem küresel piyasalarda hem de e, içeride olumlu hava devam ediyor şu an için baktığımızda. Yabancı takas analizi geldi. Ondan da bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi Kasım'ından bu yana en yüksek nette alımı gerçekleştirdiler. altı nokta üç milyar T L'lik. İlk beşe baktığımızda Şişe, Tüpraş, Türk Hava Yolları, İş Bankası, Petkim şirketlerini e, aldıklarını görmekteyiz. Kasım ayı içerisinde en fazla sattıkları beş şirkete baktığımızda ise Garanti, Türk Traktör, Koç Holding, Global Yatırım Holding, Enka da en fazla e, sattıkları hisse senetleri olarak karşımıza çıkmakta. Bir de e, raporumuzda yatırımcılarımızla paylaştık dün akşam. E, bankalara bakıyoruz bu tarafta. Bankalarda açıkçası İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank ve Vakıfbank'ta nette alım varken Halkbank, T S K B, Garanti'de nette satış tarafında yabancı yatırımcı Kasım ayı içerisinde. E, ama netteki alışı açıkçası çok önemli. Zaten bunu yabancı takas oranından da geçtiğimiz günlerde fark ettik. kırk bir seviyelerinden kırk dörtlere kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. E, dün Türk Hava Yolları'nı sabah sizlerle de paylaştık. E, yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşündüğümüzü söyledik. Biz seans içerisinde önerimizi de açtık. Kısa vadeli teknik önerimizi ve e, ana hedef değerinden de gün içerisinde yirmi kırk altıdan da kapattık önerimizi. Burada yükselişler devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü tarihi zirve seviyesini kırdı. Pozitif hareketlilik yirmi bir seviyelerine doğru devam edebilir. Bunun dışında Tofaş önerimizi de dün kapattık kısa vadeli ama e, yeniden Tofaş tarafında bir alım e, yapılabilir kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini biz düşünüyoruz. Bu tarafta bunu söylemiş olalım. Bunun dışında ayrıca gözümüze çarpan hisselere baktığımızda yine kısa vadeli teknik olarak e, Sahol'de önemli bir noktayı kırdı. Bu tarafta da olumlu hareketlilik görebiliriz diye düşünüyoruz. E, ben söyleyeceğimi e, belirttim. Şimdi sözü Cemal Bey'e aktarayım. Cemal Bey hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Murat. Ben de çok kısaca birkaç konudan bahsedeyim. Birincisi e, şu anda öncelik tabii ki fiyat istikrarı. Bu henüz sağlanamadı. Bunun altını çizelim. Burada yani bir şekilde açık olmakta fayda var. Çünkü biz şirketlere baktığımızda işte orta ölçekli, küçük ölçekli ya da işte genel olarak vatandaşa alım satım yaparken bir fiyat belirleme o konusunda e, rahat olamıyorlar. E, alıcı almak istemiyor, belki satıcı satmak istemiyor. Çok enteresan bir dönemden geçiyoruz. Bunu bir kere kabul edelim. O yüzden önümüzdeki hafta işte Merkez Bankası kararı var. Ve e, şu anda finansal olarak fiyat istikrarın sağlanması şart. Bunun yine altını çizeyim. Bu yönde de e, hala bu tarafta da bir şans olduğunu düşünmek lazım ki şu anda hisse senedi piyasası da ne olursa olsun bir miktar istikrar üzerinden aslında alım satım yapıyor ve enflasyon etkisinin sindirileceğini ve hisse fiyatlarına yansıyabileceğini ifade ediyor aslında. Şimdi buradan şuna bağlayayım. Dün akşamı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları vardı. Bu özellikle ekonomiyle ilgili yorumlar arasında döviz konusunda da bir yorum yaptı ve dövizlerin satılması yönünde, yatırıma dönüşmesi şeklinde bir beyanı oldu. Önümüzdeki günlerde o yüzden hem Merkez Bankası hem de hükümetin e, tavrı e, güveni artırıcı olup olmayacağı belirleyici olacak. Şimdi buradan diğer tarafa geçeyim. Şu anda bizim yine ihracat yapabilen şirketler ön planda ve bunların performansının yüksek olduğunu görüyoruz. Buradaki görüşlerimiz devam ediyor en beğendiğimiz hisseler olarak. Ee, örneğin mesela Şişe gibi bir şirket var. Şişe Cam çok iyi gidiyor. İyiye de gitmeye devam edecek. Onun zaten devam olduğunu söyledik. Zaten e, önümüzdeki günlerde de yakın zamanda da bir değerlendirme içerisindeyiz. Oradaki lütfen raporumuzu da Ata Yatırım raporunu devam şey yapın, e, inceleyin e, ve orada detayları göreceğiz. Satır aralarındaki ipuçlarını göreceksiniz ileri olarak. Şimdi bu dönemde bankalarla ilgili soru geliyor bize. Bankalarda şimdi biz genelde banka dışı tarafta değer yaratmaya çalışıyoruz ama şunu da söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde T L'nin bir miktar istikrar kazanması durumunda e, bankalarda da hareket olabilir. Yani bunu dediğim gibi biz uzun vadeli onun üzerine şey yapmıyoruz, senaryomuzu kurmuyoruz ama böyle bir olasılık da var. Hatta bakıyordum şişeye bakarken e, İş Bankası'na biz Akbank, e, biz bu arada Garanti ve Yapı Kredi'yi ter-, çok tercih etmekle birlikte mesela İş Bankası'na bakıyoruz iki nokta dört milyar dolar piyasa değeri. Şişe Cam'a bakıyoruz üç iki yüz elli iki, biz şişe camda çok yüksek bir, e, yukarı potansiyelde görüyoruz. Şimdi yüzde elli biri bu şişenin, e, İş Bankası sahipliğinde, yani İş Bankası'nın elinde sahip olduğu şişe payı bir nokta yedi milyar. Buradan bankacılık dışı işini hesaplarsak, yani piyasa değerinden şişe camı çıkardığımızdan bankacılık tarafı yedi yüz elli milyon dolar. Yani düşünün, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihiyle, e, özdeş bir bankanın piyasa değeri yedi yüz elli dört milyon dolar. İş bank, e, şişe camı dışarıda bıraktığımız için. O nedenle önümüzdeki dönemde istikrar ve dolar T L'de bir, e, istikrar sağlanırsa bilin ki çok hep yukarıdaki meyve dediğimiz bankalarda da bir hareket olması, bir istikrar olması sinyal olacaktır diyeyim. Burada kapatayım. İstersen hızlıca, e, sorulara, e, cevap, e, vermeye çalışayım. Son bir de bu arada şey söyleyeyim. Dün şimdi Mavi'den bahsetmiştik. Analiz toplantısında da hem öngörülerini yukarıya çektiklerini görüyoruz hem de aslında o ufak hisseler açısından da baktığımızda fena görünmüyordu deyip ben hemen sözü Murat'a bırakayım.
Evet Cemal Bey, perakende sektörüyle başlayalım. Şimdi burada ben soruları hemen bir topladım. Ee, bir, şoku çok merak ediyorlar. Migros, BİM. Bir de e, şu soruyu araya sıkıştırayım. Asgari ücreti mi bekliyor diyor perakende e, hisselerim.
Şimdi, e, asgari ücret herkesin beklediği bir şey. Burada işte üç yedi yüz elliler civarı bir rakam konuşuyor. üç yüz, üç yedi yüz elli dört aralığı ve bu herkesi etkileyen bir şey. Bu iki bin on altı yılında da gördük. Maliyetleri arttıran bir faktördür. Fakat öte yandan da aslında dar gelirlinin gelirini arttırdığı, genel anlamda insanların elindeki paranın arttığı anlamına gelir. Tabii ki enflasyon ortamı da, e, ister istemez bu oluşuyor. Biz perakendelerde evet asgari ücretten sonra bir hareket olabilir. Çünkü üçü de sağlıklı noktada bu arada. Gerçekten BİM ayrı bir kategoride, Migros'la Şok'u ayrı bir kategoride tutarım. Ama Şok'ta zaten Getir'le ilgili bir, e, kendine özgü bir hikaye var. Getir'in satın almasıyla birlikte önemli noktaya gelir. Ve çarpan olarak da Migros ve, e, Şok'ta benzer noktalardalar. Biliyorsun BİM ve Migros bizim en beğendiğimiz hisselerde ama Şok'ta, e, şu anda o kategori <coughs> pardon, o kategoride değerlendirebilecek bir, e, durumda. Yani bizim perakendeler bu yıl çok istediğimiz yerde olmadı performans olarak da. Ama her iki şirket için, hatta üç şirket için de hikaye devam ediyor. E, kesinlikle Türkiye'nin büyüme potansiyelini düşündüğümüzde de bu hisselerde, e, yatırım yapılabilir Murat.
E, BIST'te hiç düzeltme gelmeyecek mi diyor yatırımcılarımız. Evet, bir düzeltme muhakkak ki gelecektir ama düzeltmeyi hani beklemek gerekir bence. Düzeltmeye işlem yapmak gerekmez şu anda. Trendin tersine işlem yapmayın derim. Ama düzeltme hareketi başladığında belli indikatörler, belli, e, barlar kapanışların altında gerçekleşirse o zaman düzeltmek için, kar satışı için işlem yapabilirsiniz. Ama şu anda yapacağınız belki, e, daha ucuza elinizdeki hisseni kaptırmak olur. Dikkat etmekte fayda var. E, Cemal Bey, burada Turkcell ve Emlak Konut Gayrimenkul Dardanel.
Şöyle söyleyeyim, öncelikle e, Turkcell için biz Türk Telekom'u daha çok tercih ediyoruz. Öyle söyleyeyim. E, ama Türk Telekom'da hatta stratejik olarak ileride bir satış da söz konusu olacak uzun vadeli. Ayrıca dövize karşı da kendilerini kısmen daha iyi korur durumdalar ve temettü potansiyeli de var. E, yani biz bu noktada e, son dönemdeki değerlemelere baktığımızda e, hala Türk Telekom diyoruz. Ama Turkcell yatırımcısı da, yani bir telekom sektörü yatırımcısı açısından da iyi noktada olacağını düşünüyoruz. Yani Turkcell için de negatif değiliz. Dardanel için, Dardanel'de şimdi Ekim-Kasım'ın iyi, fena geçmediğini görüyoruz. Genel hava e, pazarı da e, görüyoruz. Fakat Aralık herkes için, yani bütün gıda şirketleri için belirleyici. Şu anda fiyat oluşturmakta genel bir zorluk var. Bunu söyleyeyim. O yüzden bu çözülmesi için de işte bu faiz kararı olsun. Genel şu iki hafta sadece Dardanel için değil, bütün şirketler için kritik. Yani gıda şirketleri için. Dardanel için uzun vadeli zaten bakış açımız var ve aşağıda işte hep dediğimiz iki elliler, iki yetmişler buralar aşağısı ama yukarısı açık olduğu için önerdiğimiz bir şirket ve perakende de iyi bir marka olduğunu da söylüyoruz ve yurt dışında açılabilir. Yani Yunanistan işi hızlanabilir. İhracatçı, şimdi bir bakıyorum on milyon euroluk bir ihracat yapsa yüz elli milyon T L yapıyor. Bu da bir aylık cirosuna denk geliyor. Düşünün. Yani aylık olarak e, o kadar e, enteresan noktalara geldik ve e, bir katma değeri olan ürünler e, yukarıya çıkabilir. Diğeri neydi Murat? E, emlak.
E, Emlak Konut Gayrimenkul Cemal Bey.
Emlak konut e, için şunu söylüyoruz. Bu emlak e, G O şu anda yine iskontolu bunlar. İskontolu olmaya devam ediyorlar ama yani yine onu da biraz bankalardan daha sonrasının hissesi gibi geliyor bana. E, şu anda bir değerlememiz yok. Biraz bakarız rakamlara. Hep benim geçmişte beğendiğim, hep de yanıldığım bir hissedir bu arada. Yani hep böyle bir cazip görürüm iskontosuyla falan ama hiçbir şekilde de e, o kadar şey yapmamıştır. Ama şu anda e, bir bakarız. Daha detaylı bir fikir veririz ama ben gene aslında modelini beğendiğim bir şirketti ama hep bir hayal kırıklığı yaratmıştır.
İzleyicilerimizin bir sorusu var. İşte örneğin Arçelik hedef değere çok yaklaştı. Verdiğiniz hedef değere, on iki aylık hedef değere. Şişe'de de yine aynı şekilde. Bunlarda güncelleme yapmayı planlıyor musunuz?
Aynen, hatta diyorum ya, kur bir e, normal beklentileri güncelleme söz konusu. Bu yüzden dediğim gibi burada biz mümkün olduğunca size bir perspektif vermeye çalışıyoruz ama inanın altında çok detaylı de- değerlendirmeler var. Tabii ki bunu yani Ata Yatırım e, müşterileri detaylı raporları görebiliyor. Örneğin işte şişe camla ilgili bir güncelleme var. Bunu göreceksiniz. Ee, bunun dediğim gibi detaylarını orada görebilirsiniz. Ama güncelleme var mı derseniz evet var ve olumlu yönde görüşler devam ediyor. Kurlar konusunda şunu söyleyeyim size. Arçelik için de muhtemelen gelecek. O yüzden bir araftayız, geçiş dönemindeyiz. Bir fiyat istikrarının sağlanması lazım. Ee, bir tarafta da şunu görmemiz lazım. Fiyat istikrarı ve doların belli bir yere oturması gerekiyor. Çok kısa bir, bir örnekle şunu söyleyeyim size. Şu anda kur on üç yetmiş seviyelerinde, değil mi? Biz ilk çeyrek tahminini yapmaya çalışıyoruz ve geçen yılın ilk çeyreğinde kurlar yedi otuz yedi idi dolar. Bakın on üç yetmiş, yedi otuz yedi. Şimdi on üçte mi kalacak kur, on ikide mi kalacak ya da on bir mi olacak ya da işte kötü senaryo on beş mi olacak diye bakın. Şimdi yediden on üçe ki rakama bakalım. Şu andaki gibi giderse yüzde seksen altı T L bazında bir artış olacaktır. İhracat yapan herhangi bir şirket. Bu Arçelik yine yüzde altmış yetmiş yurt dışına yapan, şişe yüzde altmış yurt dışına. O nedenle bunu neden örnek verdim böyle bir detayı? Kur hareketlerin dengesi zaten bir devalüasyon gibi bir şey oldu aslında şu anda. Bunu sindirme dönemi var ama bir yere oturduktan sonra, e, kaçınılmaz olarak T L bazlı, ki bu Erdemir için de geçer, T L bazında, e, rakamlar şey yapacak. O yüzden mesela bankaları şaşırdım şimdi, kendim şu anda bakıyordum veya göz ardı ediyordum. Şimdi bakıyorum iki, iki nokta dört milyar dolarlık bir, e, rakama gelmiş yani.
Biraz hızlanalım isterseniz.
O yüzden kur, e, düzeltmeleri gelecek. E, Murat buyur.
Aynen. Ve Vestel Cemal Bey, Vesbe.
Vestel şu anda baktığım kadarıyla, e, dün biraz daha inceleme fırsatım oldu. Vestel çok daha ucuz görünüyor Vesbe'ye göre. E, artı önümüzdeki ihracat yapan şirketler, kendilerine hedge şirket yapan şirketler, e, Vestel gerçekten şu anda aslında güzel seviyelerde, özellikle Vestel için onu söyleyebilirim. Vesbe zaten, e, o da gayet iyi. E, fakat şu anda sanki Vestel, e, üzerinde daha çok baskı oluşmuş. E, iki şirket için de olumluyuz.
E, Tekfen Cemal Bey.
Tekfen, e, görüyoruz yeni proje almaya başladı. E, yani bu bir katalizör olabilecek bir nokta. Bir de Katar, Arap Emirlikleri, inşaat, e, taahhüt işleri, bunların önemli iyi yaptıkları işler. Biz hala şu anda riskle getiriyi hesapladığımızda çok ön plana çıkarmıyoruz. Fakat bu tema zaman zaman desteklemeye devam eder, e, diyelim. Özellikle, e, Orta Doğu'daki gelişmeler.
E, şunu da ekleyelim. dört yüz milyon doların üzerinde olması bekleniyor Tekfen'in aldığı işin. E, şu anki işlerinin yüzde yirmi yedisi kadarına denk gelmekte. Değerli yatırımcılar, Telekom, Turkcell'le ilgili görüşlerini verdi Cemal Bey. E, Ereğli e, ile ilgili Cemal Bey beklentimizi alalım.
Ereğli'de de yirmi sekiz artı dört rakamımız var. Fakat bu da gelişmelere göre yukarı revizyon içerebilir, oluşabilir. Şu an için istikrarlı gidiyor bu arada. Biz dördüncü çeyreği zaten bittiğini düşünüyoruz. İlk çeyrek içinde iki üç ay önce biraz biliyorsunuz Çin acaba ne olur derken oradaki Çin e, e, konusundaki durum biraz daha istikrar kazandı. E, önümüzdeki yıl biraz daha tabii bu yıla göre daha düşük olacaktır seviyeler dolar bazında ama T L bazında genel ha-, havada baktığımızda Erdemir için şimdilik A-, Asayiş Berkemal ve, e, yine dolar bazında baktığınızda çok ucuz noktalarda hala diyebiliyorum.
Bugün bir, bir dakika daha uzatalım Cemal Bey. Çünkü Hektaş ziyaretiniz vardı. Yatırımcılarımız soruyor. Taze tazeyken onu da anlatmak ister misiniz?
Şimdi Hektaş'la ilgili, e, şunu gördük. Yani değerleme konusunda şunu görüyorum. İlk bak biz öyle bir bakıyoruz ilk önce. Baktığımız zaman, e, yani şirketi piyasanın takdir ettiğini gördük bir kere. Biz, e, hatta biraz kaçırmışız aslında biz, e, böyle bir hikayeyi. Şunu söyleyeceğim ama bu kaçırmak demek, e, ileride fırsat olmaz anlamına gelmiyor ama gerçekten de şirketin işte Orhan Gazi tesislerini gezdik. Akıllı tarım konusunda gerçekten insanı heyecanlandıran şeyler yapıyor. Yani ben bunu görmesem belki inanmazdım ama görüp orada, e, şirket yönetimini de tanıma fırsatı bulduk. Bir gayret var ve enteresan tarım temasıyla birlikte çok dikkat çekecek yüksek noktalara geliyor ve yıllar itibariyle çok büyüyebilir şirket. Fakat fiyatlama konusunda ne noktadayız? İşte biraz incelemek lazım. Ama uzun vadeli hikayesi olabilecek şirketlerden bir tanesi izlenimini verdi. E, Oyak grubunun da bu konuya önem verdiğini anlıyorum. Gerçekten de hikayesi heyecan verici ama se-, hisse seviyesi, e, o kadar heyecan verici değil, e, benim için. Ama yine tabii ki, e, birçok şey şirket öyle başlar. Eğer işlerini gerçekten büyütürlerse bu seviyeler bile uzun vadede çok ucuz kalabilir.
Ee, bir de bir soruyu da cevaplayayım. Dövizin çıkışını durdurmak için yapılması gereken nedir demiş yatırımcımız. Açıkçası kısa vadeli ve uzun vadeli yapılması gereken iki üç tane ödev var. Kısa vadede para politikasıyla ve Merkez Bankası'yla bunları yapabilirsiniz. Ama e, bunlar da kısa vadede sadece size e, hareket olanağı sağlar, ateşinizi düşürür. Orta uzun vade için yapısal reformlara girmek gerekir. Bu da bu hani programın çok çok e, on beş dakikası sığmayacak konular. E, ama öncelikle kısa vadeli biraz tabii ki Cemal Bey de sürekli söylüyor. Fiyat istikrarını en azından belli noktaya e, sabitlenmesi gerekiyor ki elimize daha rahat kalem kağıt alalım. Hem analistler hem şirketler için diye söyleyelim. E, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. Herkese iyi seanslar diyorum. Kolay gelsin.